Evet efendim, Amerika'ya gideceğiz şimdi. Benzer ilginç ilginç birbirine benzeyen süreçler yaşanıyor dünyada. Yani otoritelerle insanların anlaşamadığı süreçler. Bir şekilde insanların taleplerinin kamu alanına, siyaset sahnesine girmemesi için barikatların oluşturulduğu süreçler. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Gazze protestoları, polis üniversite öğrencilerine saldırdı.
Kaliforniya Üniversitesi'nde karşıt gruplar arasında Gazze gerilimi tırmandı. Yüzlerce polis kampüse girdi. Filistin'e destek veren öğrencilere plastik mermi ve göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde İsrail'in Gazze soykırımına karşı üniversitelerde başlayan protestolar büyüyor. Eylemlere katılım her geçen gün artarken polis göstericileri güç kullanarak engellemeye çalışıyor. Kaliforniya Üniversitesi'nde İsrail yanlısı gruplar Filistin'i destekleyenlere saldırdı. Rektörün çağrısı üzerine yüzlerce polis kampüse girdi. Helikopterler polise havadan destek verdi.
You want peace, we want justice.
Polis Filistin'e destek veren öğrencilere kurdukları kampı boşaltma çağrısı yaptı. Öğrenciler çağrıyı reddedince polis kampın etrafındaki barikatları kaldırdı. Eylemcilere ses bombası, gaz ve plastik mermiyle müdahale etti.
Oh my goodness. This is so dangerous.
3 saat süren müdahale sonunda onlarca gösterici gözaltına alındı. Amerikan basınına göre üniversitelerde bugüne kadar gözaltına alınanların sayısı 1700'ü aştı.
Şimdi bütün bu yaşananlar Amerika'da birkaç şeyi birden ortaya çıkardı net bir biçimde. Amerika Birleşik Devletleri'nde karar vericilerin, siyasetçilerin başta işte Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı Biden olmak üzere bütün bu yapılanlarla ilgili olarak o kendinde mi bilmiyorum da, İsrail'de olan bitenlerle ilgili hakikaten farkında mı bilmiyorum da, algılayabiliyorlar mı? Bir defa iki yüzlülükleri tam olarak belgelenmiştir.
İkincisi, bu üniversiteliler Harvard'ından Columbia'sına, efendim Los Angeles'taki üniversitelerine kadar herkesin kafasına Amerika'da şu anda İsrail'in Filistin'de, Gazze'de ne yapmaya çalıştığını yerleştirmiştir. Bu sert müdahale de bunun can sıkıntısı. Bunun can sıkıntısı. Bir kıymetli izleyicimiz demiş ki, ah Selçuk Tepeli seni ne memnun eder? Hiç bir şeyden memnun olmuyorsun ki. Nasıl ikna edeceğiz seni kardeşim? Efendim bu benim önemli değil. Bak ben hiç kimseyim. Demek istediğim bu ülkenin faydasına bir şey olsun böyle. Yani buna yani vitrin, galeri olarak filan değil. Gerçekten içerikle hareket edilsin. Yoksa hep görüşsünler zaten. Sivilde de görüşsünler. Yani öyle değil, sivilde de görüşsünler. Yoksa yani siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz ama bakın orada bizim bilmediğimiz bir siyasi mücadele, bir siyasi ne diyeyim çekişme de diyemeyiz ama işte bir planlama var her iki tarafta da. Bunlar hem içeride kendi partilerinin içinde hem dışarıda ülkeye dair şeyler. Dolayısıyla bu tarafı bize yansımıyor. Mesele de orada. Yani karşı tarafta ülkenin birinci partisi haline gelmiş partinin içinde alternatifler yaratmaya çalışan bir efendim AK Parti Genel Başkanı'ndan mı bahsediyoruz? Yoksa yeniden seçilebilmek için bir formül arayan bir AK Parti Genel Başkanı'ndan mı bahsediyoruz? Cumhurbaşkanı seçilmek için. Yoksa yani burada şu anda konuşulmayan, bilemediğimiz mesir macunuydu, boş koltuktu, bunların dışında bir gündem varsa işte biz 1 saat 45 dakika içinde ve bundan sonrasında bunları görmemiz lazım bizim. Mesele budur. Yani öyle görüşsünler, beni memnun ederler, sivilde de görüşsünler.